Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Sizler için Hazal Subaşı'ndan daha da güzel yepyeni görüntüler gelmiş oldu. Çok sevdiğiniz Hazal Subaşı yine muhteşem aşk kokan görüntüleriyle ekranlarımıza geliyor. Her zaman merakla izlediğiniz Hazal Subaşı dizilerde de olduğu gibi muhteşem, çekici ve karakterli bir kadın ve herkes onu çok seviyor, çok beğeniyor. Ondan gelen muhteşem görüntüleri ben de sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de çok beğenmişsinizdir. Şimdilik bizden bu kadar. Hazal Subaşı'ndan gelen yepyeni görüntüleri anında sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Gelecek güzel videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.